Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde yüklediğim bütün videolardan anında haber alırsınız. Videomuzun başında yazmamın rengini, kodunu, iplerimin rengini, numarasını, tığımı, tığlamamı hepsini size söyleyeceğim. Dikkatli bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Onun haricinde videoda alt yazı varsa sağ üst köşede CC yazan yere tıklayarak alt yazıyı kapatabilirsiniz. Ve görüntü kalitesinde bir bulanıklık varsa da yine sağ üst köşede ayar işareti var. Oraya tıklayıp kaliteye tıklayıp oradan da gelişmişi seçip videoyu 1080'e getirebilirsiniz. Eğer internetiniz zayıfsa video size en düşük kaliteden gösterilecektir. Ama ben şunun altını özellikle her videomda çiziyorum. Sizin için elimden geldiğince yakın çekim ve yüksek kalitede videolar yüklemeye özen gösteriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım. Yazmam Cenk marka, rengi yağ yeşili, kodu da 197. Yine Altın Başak'ta 197 numaralı ipi alarak yazmanızda birebir uydurabilirsiniz. Hem yazmanın hem ipin kodu 197. İçinde çiçeklerimde kullandığım renklerse yine Altın Başak 356, 41 ve 639. Şöyle tığımı göstereyim. 21 numara tığ kullanıyorum. 20, 21, 22 numara tığlar kullanabilirsiniz. Tığlamam 2 zincirle. Tığlama için YouTube'un arama çubuğuna Oya Sandığım tığlama yazarsanız hem benim hem de diğer video çeken arkadaşların tığlama videolarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu işlemi yapmadan üstüne oyamızı kuramıyoruz. Bu işlem de en az oya kadar önemli. Şimdi size büyük çiçekli ve gösterişli bir oya modeli göstereceğim. Hemen şöyle bir kenardan başlamak istiyorum. Evet, bakın yakınlaştırıyorum şimdi. İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle herhangi bir tığ battığımdan girdim. 1, 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. Önce 1, 2, 2 tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bu trabzana 2 tane de sık iğne yapıyorum. 1, 2. 2 zincir çekip yandaki tığ battıya kapatıyorum.
2 zincir çektim, bir defa doladım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Yanına 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıya kapattım. 2 zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 tığımdan çıkardım. 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2 sık iğne yaptım. 2 zincir çekip yandaki tığ battıya battım, kapattım. Evet, bakın başlangıçta bundan şöyle bir 4-5 tane yapabilirsiniz. 2 zincir çektim, bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Aralarda ben 10 tane yapıyorum. 10'uncudan dönüyorum. Şimdi başlangıç olduğu için 4.'den döneyim. Evet, 7 tane zincir çekiyorum burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Çevirdim oyamın tersini. 7 zincirimi bir önceki çimenime kapatıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Bir önceki çimene sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Bir defa doladım. Oluşturmuş olduğum yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bakın bu bir, bu ikinci trabzan. Şimdi 10 tane trabzan yapacağız. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkarıyorum. 3 tane oldular. Devam ediyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, Şöyle 10.'yu da hepsini birden çıkardım. Bir de buradaki sıradaki yuvaya girdim. Buraya kapattım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekip oyamı çevirdim. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.'ya şöyle 6. ilmeğe battım. Kapattım. 3 zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Bir defa doladım. 3 seferde yine tığımdan çıkardım. 5 zincir çekiyorum. Aradan girdim, 5 zincirimi kapattım. Aynı deminki gibi yine 10 tane trabzan yapıyorum. 2 taneyi yaptım. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. da hepsini birden bakın böyle çıkardım tığımdan, yarım trabzan olarak yaptım ve yine buradaki yuvaya, sıradaki yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Şöyle kenara kaydırıyorum. 6 tane zincir çektim. Tığıma 3 defa doladım. Yuvama girdim. Önce 1, 2, 2, 2, 2 şeklinde çıkardım tığımdan, bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Sık iğne ile aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi yuvaya yaptım. Kaydırıyorum onu da. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. 2 defa değil, şöyle 3 defa doladım. 1, 2, 3, 4, 5 seferde tığımdan çıkardım. Yine 6 tane zincir çekerek bir yuva yapacağız tepeye. 6 zincirimi çektim. Aradan girdim, kapattım. 7 tane sık iğne yapmıştık. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet, 8.'yi yuvaya kapattım. Yanına da bir sık iğne yaptım. Bir de şu aşağıdaki trabzanımın arasından girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya 2 zincirimi kapatıyorum. Tekrardan 2 zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 tığımdan çıkardım. 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 2 tane sık iğne yapıyorum buraya. 1, 2. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine giriyorum. Önce 1, 2, 2 çıkardım. 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 2 tane sık iğne yapıyorum. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. Evet, bakın çimenimiz böyle olacak arkadaşlar. Şimdi bundan 10 tane yapacağım. 10.'yu tamamlamadan geri döneceğim. Yani 10. şöyle olacak. 2 zincir, üçlü trabzan, 7 zincir geri dönüyoruz. 7 zincir geri dönüyoruz. 10.sü bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi hemen ben üst kısmını da birazcık göstermek istiyorum. Evet, üst kısmı için renkli ipimi tığıma sabitliyorum. 2 tane çiçek yapacağız. Ben bir tanesini göstereceğim. Diğeri de onun aynısı oluyor zaten. Şöyle bakın, 2 tane dalımız var. İlk dalımdan giriyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Fıstık yapacağız. Ben şu ipimi yukarı kaldırıp bunu da böyle içe saklıyorum. Şimdi fıstık yaparken biliyorsunuz orta parmağımıza zinciri sabitliyoruz. Baş parmağımızda da tutuyoruz. Zincirin altından girip ipimi alıyorum. Dibinde bir zincir çekip çok minik bakın uzatıyorum. 2 oldular. Bu şekilde ilmekler çoğaltıyoruz. 3 oldu. 4, 5, 6, parmaklarımızın altında üreyen bir oya. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane bakın ilmek topladım. Tığıma dolayıp hepsini birden tığımdan çıkardım. Tekrardan yuvamın içine giriyorum, kapatıyorum ve yine 16 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şöyle çevirdim oyamın tersini ve bu tarafından bu tarafına zincirlerimi sabitleyip 3 zincir çektim ve ön yüzü çevirdim. 2 defa doladım. Zincirimin altından giriyorum ve 2, 2, 2 çıktım. Trabzan yapıyorum. 2 defa dolayıp hepsini ikişer seferde çıkardım. Yani 2 defa dolayıp üçlü bir trabzan yapmış oluyorum. Şu anda toplamda 4 tane trabzanım oldu. Baştaki zinciri de trabzan olarak sayıyorum. Bakın 4 tane. 5. için 3 zincir çekip kapatıyoruz. Yaprak yapıyoruz bu şekilde. Kaydırıyorum hemen şöyle. Bakın 3 zincir çektim. 2 defa doladım. 3 seferde çıkardım. İkinci trabzanım. Böyle devam edeceğim şimdi. Üçüncü trabzan, dördüncü, beşinci de 3 zincir çekip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 defa doladım. İkinci trabzanım, üçüncü trabzanım, dördüncü trabzan, beşinci de 3 zincir çekip kapatıyorum. 3 zincir çektim yine. Bu birinci trabzanım. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5. de 3 zincir çekip kapatıyorum. Devam ediyorum. Evet, 2, 4, 5 tane oldu. Bir yaprak daha yapacağım.
Evet, ikinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Dördüncü, beşinci de 3 zincir çekip kapatıyorum. Bir de yeşil yuvama giriyorum, kapatıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Şimdi ben oyama devam edeceğim arkadaşlar. Ve size oyanın bitmiş, ütülenmiş halini göstermek istiyorum. Hemen geliyorum. Böyle tek çiçek de yapılabilirmiş. Bakın böyle tek çiçek olarak da yapabilirsiniz. Şöyle. Ben tabii bunu iki yapacağım şimdi. Evet, hemen geliyorum. Evet, bakın oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bundan bir tane yapmıştık. Yanına bir tane daha yaptım. Ve bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'uncudan geri dönmüşüm. Görüyorsunuz, sabitlenebilirdi bunlar bir yerlere ama sabitlenmeyince de güzel durdu. Bu oyamızın ütülü hali. Bence çok güzel bir model. Böyle büyük çiçekli oyalar sevenler tercih edebilir. Bakın şöyle 3 tanesi bile neredeyse bayağı bir yer kapladı. Bir karıştan fazla. Güzel. Ben beğendim açıkçası. Şöyle normalde bakın ben bir avucuma 3 model sığdırırdım. Bunda 2 model sığıyor. 3 model benim elime sığmıyor. Yani büyük çiçekli olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Güzel, kullanışlı bir model olduğunu düşünüyorum. Çeyizlerde de gösterişli olacağını düşünüyorum. Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni, birer yorum mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Destek amaçlı yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Modellerimi takipte kalmak için de kanalıma mutlaka abone olun. Bildirim zilini aktif hale getirin ki böyle videolar yüklediğimde size de bildirim gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.